Bizim Sinema programından herkese merhaba. Programımızın bu haftaki konuğu sinemanın çeşitli alanlarında çalışmış olan Tarkan Öztürk. Tarkan Öztürk'le gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbetimiz eşliğinde Bizim Sinema programı başlıyor. Bakalım Tarkan bize neler anlatmış.
Merhaba, ben Tarkan Öztürk. 1989 Tekirdağ Çorlu doğumluyum. Sinema eğitimime ilk olarak yurt dışında başladım. Oradayken film, tiyatro, medya okudum ve yan dal olarak mimarlık bölümünü okudum. Ancak bölümü tamamlamadım. Daha sonra 2013 yılında Türkiye'ye geldim. Türkiye'de şu anda İstanbul Üniversitesi'nde 4. sınıf radyo, televizyon, sinema öğrencisi olarak devam etmekteyim. Bu bölümü tercih etme sebebim film izlemeyi sevmemin dışında mesela senaryo yazarken bir dünya inşa ediyorsunuz ve o dünyanın içinde sizin yarattığınız karakterler var ve bu karakterleri o dünyanın içine sokup onları istediğiniz şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Bu da bana heyecan verici oluyor. Tercih etmemdeki en büyük nedenlerden bir tanesi de budur. Ben sektöre ilk olarak yurt dışında başladım. Yurt dışında çeşitli reklam ve tanıtım filmlerinde asistanlık yaptım. Daha sonra kendi çektiğim 4 tane tanıtım filmim var. Ondan sonra Türkiye'ye geldim 2013 yılında. İlk olarak özel bir akademide eğitim alırken kamera kurgu ve yönetmenlik üzerine burada bir tiyatro oyununda reji görevi aldım. Aynı yıl içerisinde 2013 yılında bir kısa film çektik. Yine reji asistanıydım. Bu kısa film de uluslararası bir festivalde gösterime girdi daha önce. Onun dışında daha sonra Gökhan Erarslan'la tanıştım. Onun alternatif bir tiyatro oyununun teaser'ının yönetmenliğini yaptım. Bu oyunda çeşitli festivallerde ödüller aldı. Daha sonra Biz Uyurken Neler Oldu adlı bir kısa film çektim. Ama kendimce yetersiz gördüğümden dolayı festivallere göndermedim. Onun dışında Yol adlı bir kısa filmim var. Bu filmin de şu an post prodüksiyon aşamasındayız. O da bitmek üzere. Ayrıca yaklaşık 3,5 yıldan beri bir yapım şirketinde çalışıyorum ve Ünal Küpeli'nin yanında da yaklaşık 2,5 yıl asistanlık yaptım. Bu sektörde karşılaştığımız sorunlardan en büyüğü öncelikli olarak çalışma saatleri. Mesela yurt dışındayken belli bir saat diliminde biz paydos verebiliyorduk. Ancak Türkiye'de bir şeylerin yetiştirilmesi gerekiyor ve gerçekten dizi süreleri, mesela dizide çalışıyorsanız bu süreler gerçekten çok uzun ve günde yaklaşık 16-17 saat gibi bir zaman diliminde sürekli ayaktasınız, bir şeylerle uğraşıyorsunuz, yapıyorsunuz. Ondan sonra zaten Paydos verildi, eve gittiniz bir saat, tekrar döndünüz bir saat. Yani sizin kendinize ayırdığınız zaman yaklaşık 4 saat gibi bir zaman oluyor. Bu da tabii bir insan için yetersiz bir zaman dilimi. Onun dışında kendi projelerimizde kaynaklanan arkadaşların projelerinde de ben çeşitli şeylerde yer aldım. Öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken bir ekip uyumu olmalı ve koordinasyon içerisinde olmalıyız. Daha öncesinde düzgün bir şekilde planlanmamış ve programlanmamış senaryoların süreleri işte çekim aşamasına geldiğimizde uzayabiliyor. Bunlar da bizim için problemler neden oluyor. Sinema deyince aklıma gelen ilk film Bergman'ın Persona adlı filmidir. Kendime yakın hissettiğim yönetmen ise Iñárritu'dur. Bunun nedeni ise onun sinemasındaki kurgu anlayışı beni oldukça büyülemektedir. Öncelikle okul bittikten sonra yüksek lisansla eğitimime devam etmek istiyorum. Bunun yanında sektörün postprodüksiyon biriminde de kendimi geliştirerek hem akademik olarak hem sektör olarak ilerlemeyi sürdürmeyi düşünüyorum. Türkiye'de radyo, sinema, televizyon eğitimi veren okullarda tabii ki de bazı sorunlar mevcut. Bunlarda da öğrencilerin en çok eleştirdiği konulardan bir tanesi derslerin ağırlıklı olarak teorik olması. Ancak bu sadece İstanbul Üniversitesi için geçerli bir durum değil. Farklı üniversitelerde aynı bölümde okuduğum arkadaşlarım var. Oradaki üniversitelerde de durum aynı. Bunun da iyileştirilebilmesi için 3. ve 4. sınıflarda dış stajlara ağırlık verilebilir ve çeşitli yapım şirketleriyle anlaşmalara gidilerek öğrencilerin sektöre girişi daha kolay sağlanabilir olduğunu düşünüyorum. Yeni gelen arkadaşlara tavsiyem şu olur: gerçekten bu bölümü isteyerek ve bilinçli bir şekilde seçsinler ve yapacakları projelerde tutkulu davransınlar ve kısa bir süre içerisinde atıyorum 1-2 ay gibi bu proje olmadı deyip hani dosyalarını rafa kaldırmasınlar. İstekli olsunlar, hevesli olsunlar. Eğer gerçekten bir şeyi istiyorsanız bunun sonucunu illaki elde edersiniz.
Tarkan Öztürk'e sinemaya dair deneyimlerini bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüz var. Bu hafta mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüzdeki film Schindler'in Listesi.
Bu hafta mutlaka izlenmesi gerekenler bölümümüzde Schindler'in Listesi filmi var. Yönetmenliğini Steven Spielberg'ün yaptığı film, İkinci Dünya Savaşı Nazi Almanya'sında geçer. Oskar Schindler Almanya'ya iş kurmak amacıyla gelir. Fakat 5 kuruşu yoktur. Kendi deyişiyle sunum yeteneği sayesinde birçok üst düzey Alman subayı ile dost olur.
Bu sırada Yahudi soykırımı başlamıştır. Oscar'ın fabrikası artık getto kamplarındakilerin cennet kapısı olmaya başlamıştır. Oscar'ın yardımcısı Stern de bir Yahudidir. Stern, Oscar'ın fabrikasının idaresini yürütürken bir yandan da belgelerde yaptığı değişikliklerle birçok Yahudi'yi Alman savaş gücü için gerekli göstererek fabrikaya alır ve toplama kamplarına gönderilmekten kurtarır. Zorlu koşulları yüksek bir performansla anlatan film mutlaka izlenmesi gerekenler arasındaki yerini alıyor.
Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki hafta Bizim Sinema programında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.